Black Widow, baby.
Evet arkadaşlar, ben Göktuğ, bu sefer Survival Games arkadaşlar Survival Games kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Zone seksen beş Rewempad map'indeyiz. Yanımda Muammer var.
Selam. <laughs> Bir dakika. Zone seksen beş Revamped. <laughs> Bak Zone'la e, Revamped'ı İngilizce seksen beş Türkçe.
Harbi mi? He.
yetmiş beş de bari lan.
Oğlum öyle yazdım ya.
Tanksız geçit yani benim arkama gidiyoruz, tamam mı?
Tanksız mı?
Evet, tanksız olan.
Benim de tanklı arkamda.
Ama benim arkamda da tanksız var, daha iyi yani.
Abi ben niye artık ortadan hiçbir şey alamıyorum?
Bütün chest'i ben aldım.
Ben hiçbir şey alamadım. Yanımda adam var.
Tanksız geçit, tamam mı? Şu muhtemelen ve balta çıkardı lan dediğim gibi.
Adam chest'i aldı. Oh!
<laughs> Adama fake attım lan.
Kanka ben girişe girdim.
Al o chest'i. Mal.
Kanka ben nereye girdim?
Target atıyor lan. Targetçı herif.
Zırh var mı onun yoksa geliyorum.
Lan ne biçim target atıyor? Yok zırhı falan yok. Ulan kılıç chest'inden de bir şey çıkmıyor ya, çok sinir oluyorum. Double tier
Ay yardım. Ha. Ha.
mi?
İyi adam target atmıyor en azından.
Oğlum double tier ikiyi alamadım ben. Korkuyorum almaktan. Arkalarlar falan. Ee, öl neredesin? Ölme de.
Ölmedim ölmedim.
Neredesin?
Büyük yapı var ya, tepesine çıkayım mı onun tier two'lu?
Tam tık tık nedir ya?
Kulede misin sen?
Hah aç.
Adam var. Ha sen misin lan?
<laughs> Oğlum tam da karşılaştık.
Gel şuraya gel, şuraya gidelim. Orada adamlar var, ben naked'ım. Naked challenge mı yapsak?
Ee, gelsene be. Kılıcın var mı?
Var.
Ah.
Adam öldü.
Koş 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 koş. Go go go.
İçeride mi öldü ki? Ben içeri girdim.
Call of Duty'ye bağladım.
Oğlum ben burada ölmemiş.
Şey, e, arkada ölür sanırım. Double tier iki. Gel gel. Arkalayalım, adam var orada.
Büyük ihtimal şeydedir o.
Gel hemen hemen hemen. Double tier ikiye gel hemen. Adam almadı kimse.
Neredesin?
Çıkıştayım ben. O da demin tank var. Tank şey var ya yukarıda bak. Heh, tamam gel gel gel.
Double tier two hangisi? Nerede? Ha.
Double tier ikiyi bilmiyor musun? Almadılar orayı. Daha doğrusu alamadılar.
Şu şifreli yer mi? Kanka bana bıraksana onu chest'i.
Yok.
Sen aç. Ben bilmiyorum şifreyi.
Al sen al, tamam. Aç gir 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 gir.
Açım.
Ben ben bakıyorum etrafa. Bak bakıyorum ben. Oradan iki tane diamond falan çıkar bazen.
Çıkmadı.
Abi bir an bir chest'ten iki tane diamond falan çıkıyor ya, çok güzel. Adam bir anda full iron set.
O çok güzel bir... Kanka ben biraz önce burada isim gördüm. Gel. Shift'e bastı.
Ee, şey bana kılıç lazım.
Yok mu kılıcın?
Hayır.
Harbi yok mu lan?
Yok.
Al işte. Ben var sanıyorum.
Yemin sıfır kılıç. <laughs>
Gel.
Bir sürü chest açtım. Ya, Golden Apple'a gidelim gel. Yani sen onu al, ben de Golden Apple.
Bu tier one'dı değil mi? Tier one. Almışlar.
Golden Apple almamışlar.
Aa gemiye atlayamadım.
Aa, Golden Apple almamışlar.
Golden Apple mı? Golden Apple mı var orada?
Evet.
Ha, nasıl lan?
Aa, ben de atlayamadım lan. Bu ne?
Adamlar kapışıyor, gel gel.
Nasıl geleyim? O ben de atlayamadım nedense. Benim kılıcım yok.
Ha doğru.
Ee, ben elle öldürürüm, merak etme. Oha ya, kılıcım yok, <laughs> inanamıyorum şu an. Şansa bak. Seni buslarım ben de yani. Adamlar bana saldırırsa ben hiçbir şey yapamam. Senin setin de tam neredeyse yani. Bir pantolon yok. Aha. İşte dediğim oldu. Adamı elle öldürüyorum. Oo yeah. Adamı elle öldürüyorum ben var ya. Ben şey çık.
Busla.
Nasıl boostlayayım? Arkandayım bayağı be.
Abi botu envanter alayım diye attım ya. Adam botla kovalıyorum. Adam da botla kaçıyor.
Oo, taş kılıç tamam. Güzel.
Kanka adam botla kaçıyor, ben onu botla kovalıyorum.
Oo yeah man.
Sesin robotlaştı lan bir anda.
Benim botum yok mu? Aa, benim de botum varmış lan.
Adam botumu nasıl vurdu benim öyle dönerek?
Aha, lagım oldu. Bot yok.
Harbi mi?
Bot Aa, şimdi geldi bot. Neredesiniz?
Yani hani bir yerdeyiz.
Yer bildir.
Adam okluyor.
Evet, dere gibi küçük bir yere mi geçtiniz?
He?
Dere gibi bir yere mi geçtiniz?
Adam nasıl yaktı?
Karada mısın? Bekle, geliyorum, arkandayım. Aha, adamı arkalayacağım.
Çık sudan çabuk çabuk. Hadi.
Bana team işareti yaptı. Sana vurmuş gibi yapacağım. Pa, vuramadım. <laughs> Adamla team olduk za. <laughs> Yine za dedim. <laughs> Oğlum ben niye za diyorum?
<laughs> Normalde hiç daha demiyormuş ama.
Adamla team olduk.
Abi havada nasıl ortalıyor adam?
Aynen, bu videoluk kekoluk yapacağım. Kusura bakmayın.
Kanka adam tepede. Kaç.
Ee, bir kere vurabildim <laughs> sadece oklardan dolayı. Of, bir kere daha vurdum. Bir kere daha vurdum.
Vur.
Oltası var adamın, şanslı.
Vur.
Şanslı be. Of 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 of.
Ha, yandım ya abi. Ateşi görmedim ottan.
O, onlar aa, teamler benimdir. Canım gel buraya. Canım.
Vur. Aa beni geri oltaladı.
Bir kere daha, bir kere daha busla busla. Busla busla. Busla.
Yeah. Oçlar mı?
Yeah. Oğlum hepsini ha aşağı düşmüş.
Ben... Evet.
Lan hepsini sen almışsın.
Adam oçlar dedi öldü.
Oğlum ne kadar ne kadar ibinesin. Son sözü buydu.
Aynen aynen.
<laughs> son, son sözü biraz kötüydü işte. Kusura bakmasın arkadaş bu videoyu izliyorsa.
İzlemiyor ama.
Yapacağımız bir... Nereden biliyorum?
Ka kaç aboneyiz adam bizim nereden bilecek?
Belki izliyor.
Belki sen abone.
Kanka abonem olsa ismimi bilirdi.
Ne yine de. Ah tüy. Gittim gittim tüy attım ya. Ha? Belki ismini bilmiyor bak. Oltayı versene bana.
Kanka diğer olta kırılacaktı. Bu da zaten canaz.
Tamam tamam.
O yüzden boşver. Hayır yok.
Ne? İki tane oltan mı var senin?
Diğer olta kırılacağı için attım. Kanka. Lan. Yumrukla mı?
Döveceğim seni. Gel buraya.
Aa.
Kılıçla.
Hiç canım gitmedi. Oo.
Gel. <laughs> Bir kere vurduğum için olabilir.
Berk. Bir dakika. Dur. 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 Oha oha.
Lan kılıçla vuruyorlar <laughs> kaç. Ya, gerçekten ciddi aldı ha.
Gel tepeden kaçak girdim.
Çocuğa şaka yap. Çocuğa şaka yapılmıyor.
Kanka ciddi mi?
<laughs> Bir anda kılıcı eline aldı.
Efer.
Evet.
Sen neredesin?
Adamla team olduk, sana da alacaktık az kalsın.
İsim var, gel gel gel.
Tepende gel.
Gel gel, isim var oğlum.
Tepende adam var.
Ciddi ciddi isim var.
Arkanda adam var. Arka, arkanda adamın dibi var arkanda.
Uuu.
Adamın dibi var. Gördüm oğlum. Şurada adam.
Arkası. Ah arkası dönük. Görmedi bizi herhalde.
Nereye gidiyorsun?
Hadi. Hadi.
Sen misin? Evet o sensin. Ben başka adam öldüreyim mi?
Görmüş lan, gel kanka.
Başka yerde adam var çünkü.
Oha.
Geliyorum, yemek yiyeceğim. Ah. Ölme ölme ölme, sakın ölme.
Abi adamda makro var herhalde.
Ah sana uçurdum adamı. Kaç kaç kaç.
Vurdum.
Kaç sen.
Vur. Arkada oğlum.
Oğlum nasıl busladın? Nerede adam? Buradaymış lan. Vur bana. Oltam yok ya. Adam oltası bana lazım.
Belki yine ben alırım ve oltaları birleştiririm. <laughs>
<laughs> Eğer ki yap. Oh adam güzel oltaladı orada.
Allahu Ekber. Oha.
Vur vur vur.
Adam iyi mi oynuyor yoksa makro mu? Kanka busla busla.
Bilmiyorum.
Adam iyi oynuyor ya. Öldürdüm.
Oh ben vurdum. <laughs> Ben vurdum lan, nasıl vurdum orada?
Ya.
Çok fena vurdum ha. Yine mi sen oltaları sakın birleştirme, bu sefer döverim.
Attım oğlum.
Heh tamam. <laughs> Nasıl vurdum lan öyle? Şaşırdım.
Şerefsiz ya. O kadar ben kovaladım lan ona. Oğlum ben oraya iron chestplate attım. Aa iron atmışım.
Giydim işte. Niye kızıyorsun anlamıyorum ki.
Oğlum bot attım lan.
Niye beni azarlıyorsun anlamıyorum ki ben.
Adam geldi.
Şey miyim? Ben o kadar şey miyim?
Okum yok.
Ka ben o kadar ben o kadar şey miyim?
Kanka ok yapayım mı?
Benim var.
Canım azmış lan. Dur dur ok yapayım. Iron sword yapıyorum. İki tane.
Vurdum adama bir kere.
O bana vuramadı. Za diyeyim mi? <laughs>
Hayır. Şimdi der.
Son üç dört adam geldi.
Diamond kılıç lan. Bende iron var şu an.
Aha.
Çık önden. Al al şu iron'ı al.
At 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 at. Iron kılıç. Heh tamam. Lan. Bana vuruyor ya.
Başka adam geldi, deri set.
Vuruyor bana. Hani?
Arkasında adamın herhalde.
E, Golden Apple yiyeyim mi? Ha?
İstersen ya, benim canım azalıyor.
Tamam. Dur.
Adamın canı bayağı az ama. Aha sıkıştırdı deri set adam. Abi gel gel.
Hacker. O hacker bu. Deri set hacker.
Oha.
Deri set hacker. Vur bana. Busla busla busla. Busla şu hacker'ı öldürelim.
Kendimi okladım.
Busla. Vur bir daha. Oo helal.
Uuu.
Helal. Orman çocuğunu yardım.
Oo, ram. <laughs>
Öldürdük lan. Öldürdük.
Diamond kılıç. Sana Diamond kılıç yapıyorum.
Ee, adam geliyor mu? Bir yeri yaksana sen. O çakmağınla. Heh, ben yakayım veya.
Al kanka. Attım arkana.
Nerede?
Bekle, söndürme ateşi.
Söndürme. Sen de söndürme de.
Tamam. Oğlum güzel kestik lan. Güzel Katniss attım ha.
Ee, bütün yerdeki itemları şey yapsana.
Tamam, arkadakileri de alıyorum. Çok güzel item yok ama. Tamam, söndürebilirsin.
Dur söndürme.
Dur, söndürme.
Söndürmüyorum lan.
Zaten söndürme. <laughs> Videoda boş konuşmuş olabiliriz.
Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
Çok ben boş konuştum.
Birbirimizi trolledik falan filan.
<laughs>
Dört kişi mi kalmış? Yok, izleyici var. Yok.
üç üç.
Buk var lan. Adamın zırhı iyi değil. Tim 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 tim.
Bakalım. Tamam.
Direkt adamı ben sana dalmış gibi yapacağım. Tim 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 tim. Öyle stok diyeceğim. Lan. Oh. O o ses benden mi çıktı?
O ses. <laughs> Oğlum o neydi lan?
<laughs> O neydi?
Dalalım mı? Bekle başlayalım bir dakika ama. Chest item boşaltmam lazım. Bak sakın dalma. <laughs> Sakın dalma. Şimdi ibnelik yapar falan.
<laughs> Kanka çakmak yapıp versene.
Eh.
He?
Al sana çakmak yaptım.
Al, bitmiş değil mi?
Kullanılmış.
Başlıyor muyuz?
Bekle. İbnelik yok.
Tamam, başlıyor muyuz?
Ee, başla. Başlıyorum.
Oha, dokuz yüz seksen altı lag. Oğlum bende niye bu kadar lag buluyor lan? Öldüm lan.
Tabii ki.
<laughs>
Oha! Hacker! G G hacker.
Tabii ki oğlum. <laughs> Flash.
Oğlum hacker fly açtı oğlum. Ona nasıl yetiştim lan?
Ciddi almayın bu arada. <laughs> O hayır, sen şimşekle çarpıldın sanırım.
Oğlum ben kanka bendeki şu an lag'a ölçüyorum. Bendeki lag'a bak. Şu anki videoyu izle.
Sen de evet, fazla lag var sende. <laughs> Bak.
dokuz yüz altmış sekiz lag. Ben videoyu bitireyim.
<laughs> Tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Survival Games videosunun gelmesi için like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.